Arkadaşlar ben Eyüp. Şimdi sizle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben e, eski yerimi bulamadım, kaybettim, taşındım, o yüzden yeni yerime bakın. Şu karasuları aldırmazsanız güzel bir yer. Hayvanlı hayvanlı da arkadaşlar. E, ben bir sürü ağaç kestim. Birin, e, birazına ev yaptım. Geriye kalanlar burada zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar bu bölümde ne mi yapacağız? Tabii ki hayvan çiftliği yapacağız. Tavuk, koyun, ine, e, inek, domuz. Bunların için bir tavuk çiftliği, ay hayvan çiftliği yapacağız. Gördüğünüz gibi burada her tür hayvan var. Bir de at olsa süperdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekiz kalsın. Thomas gel. <coughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. <coughs> Arkadaşlar bayağı bir öksürdüm. Arkadaşlar bayağı bir heyecanlıyım bu bölümde. Ee, şuradan. Arkadaşlar bunun çatısı açık kalacak. Güneş ışığı alarak bu bitkiler falan büyür. Buraya onların içmesi için su da katacağım. İki taraflı bir su olacak bu su şeyi yeri. Ay, ilk hayvanımıza böyle. E, ıssız ada bölümümüzde de böyle inek girmişti. Aha, içinde de kaldı salak. İnek, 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 inek. Bir, iki. Ee, arkadaşlar sizce böyle mi kalsın? Yok ya, biraz ikilik yapalım en iyisi. İki tane daha ekleyelim yani. Çünkü yani inekler şey olmalı. Ee, kaçmaması gerek. Zaten ikilikte hiç kaçamıyorlar. Yani biraz daha yükseltirsek yani ikilik hiç kaçamazlar. Bayağı bir odun kullandık bunun için. Arkadaşlar burası benim yeni evimi yaptıktan sonra atölyem olacak. Atölye derken yani fırın falan. Aslında orası fırın olmayacak. Ben fırın da yapacağım. Bir süreliğine e, evimde duracak fırını. İki adet kapımız da hazır. Ee, bu da hazır. Yok ya. Plakatla. Tamam.
Hemen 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 inek fark etmeden. Ters yaptım kapıyı. Hoppa. İnek Bey oradan çekilirseniz. Bak inadına geldi. İnek Bey inatlaşmayın benle. Heh. Oldu arkadaşlar. İçeri girip su bölgesini de yapmak istiyorum ama inek orada duruyor. Heh. Hemen girelim. Arkadaşlar birlik yapabileceğim artık. Şunları da alalım. Kimse yemiyor zaten hiçbir hayvan. Bunları. Ama arkadaşlar bunların bazen içinden şey çıkabiliyor, tavuk yemi. Yani çok gerekli tavuk yemleri. Onları ekip saman falan da çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunların Ee, eş, metallerim falan da gitti, elmaslarım. Maalesef arkadaşlar, evet. Bana veda ettiler. Çünkü eski evimde çatıda duruyorlardı. Ev gidince elmaslar gitti. Burayı seçmenin nedeni, bir nedeni buralarda en yakın düz olan ada buydu. İkincisi de hayvan gibi. Survival modda oynadığımız için arkadaşlar acıktığımızda ineklerin falan gelip e, alacağız, öldürüp yemeği tavuk. Aa, inekleri öldürmeyeceğiz arkadaşlar, pardon. Domuzcukları öldüreceğiz. Tavuklardan yumurta alıp onları çoğaltıyoruz. Onları da arada bir öldürürüz. İneklerden süt alacağız. Koyunlardan da yün aldığımız için onlar ölmeyecek, yaşayacak. Arkadaşlar süt almak için de bir ineğin üstüne gidin. Üstüne gidin gördüğünüz gibi. Ona basılı tutun. Süt veriyor. Ama ne canınızı arttırıyor ne de şey e, açlığınızı arkadaşlar bir işe yaramıyor. Pasta yapmakta üç adet süt kullanılıyor. Yani pasta yapacaksanız onu da kullanın. Pastada yemek mi arttırıyor, ne yapıyor ben bilmiyorum. Hiç denemedim çünkü. Ee, önce sınırsız su kaynağımızı yakınlarda yapalım. Çünkü bir durduk da denize ta oraya gidemeyeceğiz. Tam şu dörtlük.
Hemen de nasıl durmadan alıp gittim. Şunu de içeri sokmayı düşünüyorum ama yem olmadığı için zor olacak. Tamam, buradan bir su alıp girelim içeriye. Kod. Bir su daha alırsak e, buradan suyu zaten başka gerekmeyecek. Görürsünüz ne yapacağımı çünkü. Aha bunu. Tam yanına katacağım. Bunu aldık mı bura azalmıyor. Bir yönünden alacağım. Böyle. Bir yönüne bir yönüne giderecek. Gördüğünüz gibi suları da oldu. Güneş ışığıyla. Su zaten geçerek toprakta. Ee, onlar yedi mi toprağa birkaç dakikada yani saniyede o yenişten yeşerir. Arkadaşlar bu bölümde e, çiftliğimizi yaptık. Çok kısa oldu. Başka ne yapalım arkadaşlar? Şey yapalım mı? Şu ineği içeri sokmaya çalışalım mı? Biraz zor olur ama inek inatçı çıktı. Vay, milk de veriyor. Süt demek İngilizce'de mi? Almanca İngilizce'de milk. Yani İngiliz e, İngilizce modunda olduğum için Türkçe modu yok. Ben de İngilizce yapayım dedim. Türkçe'ye en yakın dil İngilizce. My name is is for. Yoksa Arapça mı? Bakisha. Arkadaşlar niye şu anda hiç e, koyun yünü almıyorum? Çünkü bir sürü koyun yünüm var. Niye kullanayım? Orada daha demin ben gizli madene inmiştim. Gizli maden derken yani e, burayı ararken buldum. Bir maden, onu kazdım. Aa, burası da neresi? Gidelim hadi. E, arkadaşlar burada bitiremeyiz. Çok kısa olur. E, arkadaşlar bir de ben ıssız ada bölümlerim için toplam e, kaç tane be bekliyorum? Bütün ıssız ada bölümlerim için on bin beğeni bekliyorum. Şaka yaptım, on bin değil beş bin olsa yeter. Biraz beş bin, beş bin beş yüz olsa bana yeter. Hatta onu için daha bir sürü video çekerim ıssız adayla falan ilgili. Ya da ıssız ada yerine ıssız şey yaparım bölge. Okçu sesi alıyorum. Okçulardan nefret ederim. Bir ok atıyorlar, uzaklaştırıyorlar. Onlar vurmamıza izin vermiyorlar. Aa, vallahi Mete buldum. Nerede kazaletim? Kazaletim. Kazaletim kalmamış. Yapak bari, ne yapak? Evim nerede? Oha. Şu eti de iyi. Açlığımız bire düşmüş. Pişmiş olsa daha güzel olurdu ya, neyse. Arkadaşlar bu arada zırh giydiğinizde e, zombi eti size hiçbir şey yapamıyor. Yani zehirlemiyor. Zaten zırh giymeseniz de sade öyle yeşil oluyor etiniz. Bir şey yapmıyor. Canınız da aynı kalıyor arkadaşlar. Yani zombi eti bir de açlığı arttırabiliyor. Şöyle yapıyor, fullleyebiliyor. Yani zombi, e, hiç etiniz olmadı mı, zombi gördünüz mü? Sadece zombi etiniz varsa zombi etini size öneriyorum. Ama zırhla kullanırsanız daha karlı çıkarsınız. Hiç canınız gitmez. Mesela benim üstümde şu an zincir zırh var. Çünkü bu zincir zırhı hiç çıkarmadım ve hiç ölmediğim için. Yani zincir zırh üstümde kaldı. iki üç zırh setim vardı renklileri. İşte onlar veda etmek zorunda kaldık. Evde şeyde duruyordu, kasada. Ben de arkadaşlar bal kabağı kafası aramak için çıkmıştım. iki üçte metalim vardı bayağı bir elli tane altmış tane falan. Onlardan metal küpü yapıp bal kabağı kafasını da tam kafasının üstüne katıp e, golem yaratılıyor mu ona bir bakacaktım tabletten oynayışla. Dene, deney yapıyorduk yani. Ama bal kabağı kafası hiç bulamadım ama burayı buldum. <clears throat> Şimdi daha deminki gizli mağara nerede? İnek kardeş ne haber? Şimdi ben ne yapsam? Yani süremize geldik arkadaşlar. Daha da açmayalım. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, meme, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ama daha çok beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şey sayfamdan da e, beğenip şey yapmayı unutmayın. Bana yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. E, bu arada arkadaşlar artık yorumlarda kabul ediyorum. Mesela e, Arkadaşlar baştan söylüyorum, bana Eyüp abi demeyin. Daha sekiz yaşındayım yani. Sizden küçüğüm. İşte arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Yorumlarda bana yazabilirsiniz. Abi şu, şu ay abi diyorum ya. Çok oyun portal bölümü izlemişim. İşte şu bölümü yapar mısın abi deyin daha doğrusu ya da. İşte şu bölümü çeker misin? O çok güzel olmuş ya da şu bölüm çok kötü oldu. Onu bir daha çekme falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.